Ayşe, sol ayağını git şöyle. Evet.
23 yaşındayım, 1.8 boyundayım. Üniversite mezunuyum. Üniversite bittikten sonra kendimi spora yöneltme ihtiyacı duydum. Yönelirken de önce Muay Thai ile başladım. Oradan Ekrem hocamın beni keşfetmesiyle haltere devam ettim. Ekrem hocama ilk zamanlar işe ihtiyaç duyduğum için kollarım çok güçsüzdü. Kollarımın güçlenmesi için haltere devam etmek istediğimi söyledim. Ekrem hocamın beni çalıştırdıktan sonra ve diğer antrenörlerin yardımcı olmasıyla beraber Türkiye Şampiyonası'na hazırlanmaya karar verdim. Kendimdeki gücün farkına vardım. İyi bir işe yönelmek için başladığım haltere Türkiye şampiyonu olarak devam ettim. Şimdi dünya şampiyonasına hazırlanıyorum. Şu an kendime daha çok güvenim geldi. Şu an yüksek lisansa hazırlanıyorum hem de dünya şampiyonası ve Avrupa şampiyonasına gitmek istiyorum. Ülkemi temsil etmek istiyorum. Ve artık kendime daha çok özgüvenim var. İnsanların bakışları beni rahatsız etmiyor. Makyajımı da yapabiliyorum, sokağıma da çıkabiliyorum ve spor insanın hayatını çok değiştiriyor. Ben tüm yaşıtlarıma ve tüm benim gibi olan insanlara teşvik etmesini insanlara öneriyorum. Benim sporla kendime olan özgüvenim arttı. Ben benim gibi olan tüm insanlara öneriyorum. İnsanların bakışlarına bakmayın ve yönelin bu spora.
Tamam mı? Ama şimdi sen o odaklanmanı yap.
Oluyor da o yüzden.
Bir tane daha. Bas.